Çok güzel oldu Kur'an'ıma.
Lan.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Sahipsizler dizisine yepyeni bir oyuncu dahil oldu. Burak Berkay Akgül Sahipsizler dizisinin kadrosunda. Star'ın sevilen dizisi Sahipsizler güçlü oyuncu kadrosuna genç ve yetenekli oyuncu Burak Berkay Akgül'ü de dahil etti. Akgül dizide Devran Alaz karakteriyle Hazal Subaşı'nın hayat verdiği Azize'ye partner olarak izleyicilerin karşısına çıkacak. Devran köklü bir aileden gelen ve geçmişiyle hayalleri arasında sıkışmış bir karakter olarak dizinin sürükleyici hikayesinde önemli bir rol üstlenecek. Sahipsizler dizisi başarılı hikayesiyle herkesi ekrana toplamaya devam ediyor. Oldukça